Merhaba arkadaşlar. Melek Venüs'ün bugün doğum günü. 2 yaşında oluyor Melek Venüs. Biz böyle süsledik, hazırladık. Şimdi Melek Venüs misafirlerini bekliyor arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar süslü, güzel bir masamız oldu.
Kızım yakan çek.
Melek Venüs çok tatlı. Birazdan size Melek Venüs'ü de göstereceğim. Sürpriz. Melek Venüs neredesin? Kalk bakalım. Prenses oldun sen. Unicorn olmuş arkadaşlar Melek Venüs. Aşkım. Aşkım. Kalkar mısın? Elbiseni görelim hadi. Melek Venüs ver elini. Kalk da elbiseni görelim kalk. Kalk arkadaşların elbiseni görsün. Hadi aşkım. Kalk bakalım. Ama Doğukan geliyor. Arkadaşlar Melek Venüs kalkmak istemiyor. Elbiseni görecek. Hadi kalk gösterelim elbiseni. Bakar mısınız arkadaşlar? Rengarenk tüller içinde. Kalk, kalk bakalım bir görelim elbiseni. Kalk anneciğim. Tam bir prenses oldu Melek Venüs. Hadi kalkalım ama. Birazdan iyi ki doğdun yapacağız. Hadi kalk bakalım.
Gel bana.
Kalk. Aa, arkadaşlar bakar mısınız ne kadar güzel oldu masamız. Burada oyuncağımız var. Burada da ben varım.
Kalk anneannem gel bir şey göstereceğim. Gel pastaya.
Melek Venüs'ün annesi de gelmiş. Hadi kalk bakalım, saçlarını beğendiniz mi arkadaşlar? Saçları da rengarenk. Hadi git bakalım pastaya bak Melek Venüs.
Getireyim buraya göstereyim pastayı annesi dur.
Hadi getirin Melek Venüs'ün pastasını bir görelim.
Yok bana.
Ne yok? Gel bakalım. Gel.
Elimde lok, elimde lok.
Ne yok elinde?
Lok elimde lok.
Melek Venüs pastana bakar mısın?
Bak burada bırak. Burada burada Melek Venüs.
İyi ki doğdun meleğim yazıyor.
Venüs.
Pastanın güzelliğine bakar mısınız Melek Venüs?
Çek çek Melek Venüs. Ay.
Çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hadi dur.
Aa, bir üfleyeceğiz anneciğim ondan sonra.
<laughs> Buradan buradan parmağınla. Tamam sana dudağında.
Aa.
Ha parmağına.
Tamam hadi bir tane bak tadına.
Koyacağı burada olmuş sanki.
Arkadaşlar ağladı, pastasından yemek istiyor. Biz pastayı saklayalım en iyisi. Saklayalım bence. Hadi hoşça kalın.